Kombi olaraktan yine bir Airfer marka sıfır altı kod veren arıza koduna geldik. Bu abilere gelmiş arkadaşlarımız bakım yapmış. Artık kim yapmışsa bilmiyoruz.
Ve o da sökmediler hiç.
Evet, hiç sökmemişler. Ve cihaz sıfır altı arızası veriyor.
Aşağı aşağı aşağı.
Airfer marka. Gördüğünüz üzere siz görüyorsunuz.
Dijital.
Evet.
Dijital.
Bunlar gelmişler. Burada bakım yapıp deyip gitmişler.
Bir aşağıda suyun içinde bir çok filtre.
Sıcak suyu açınca sıfır altı veriyor. Ev sahibimizin geldi bakımcı çağırmışlar. Sadece alttaki filtreyi söküp temizleyip gitmişler. Buralarını hiç karışmamışlar. Evet, Akkuş Kombi olaraktan inşallah hem arızasını gidereceğiz hem de temizliğini yapacağız. Tekrar devam edeceğiz. Evet, kombimizin içini temizleyerek güzelce tertemiz şöyle gösterelim. Yere söküp dağıttık. Fanını da yıkadık. Fanı leş gibiydi. Şöyle. Şöyle gördüğünüz gibi tertemiz oldu. İlk görkün gibi. Lütfen ehli bilir, işi bilir kişilere bakım yaptıralım. Airfer kombimize bakıma devam ediyoruz. Yine plaka sensöründe aşırı ısınma olduğu için tesisatta kalorifer hattımızda şu anda plaka sensörümüzü temizliyoruz. Böyle makinemizi bağladık. İnşallah tertemiz yapıp vereceğiz.
İnşallah.
Evet, Airfer marka kombimizin C altı arızası vardı. Aşırı ısınma. Gereken işlemleri yaptık. Her şeyi yaptık. Böyle üç yolu motorumuzu değiştirdik. Bunların içine su girmiş şöyle gördüğünüz gibi. Bunlar arızalanmış. Tamir takımı değiştirdik. üç yolu motorunu değiştirdik. Yenileriyle. Şu anda çalıştırdık. Şu anda peteğimiz çalışıyor. Şimdi sıcak suyumuzu açtık. Şöyle gösterelim. Önceden otuz beşten yukarıya çıkmıyordu. C altıya düşüyordu. Evet, şu anda otuz beş,
Yok o şey.
otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk.
Hı.
Evet, gördüğünüz gibi önceden otuz beşten yukarı çıkartamıyorduk cihazı. Şu anda kırk ikilerde. Suyumuz nasıl teyzeciğim?
Isındı.
Evet, suyumuz da ateş gibi olmaya başladı. Evet. Böyle gösterelim. Akkuş Kombi Tesisat sıfır beş yüz sekiz altı yüz elli iki kırk dokuz seksen Şahin Bey, Gaziantep.